Ne oldu anneciğim, neden beni çağırdın bir tanem? Nehir bebek ağlıyor mu? Neden ağlıyorsun Nehir bebek sen? Ne istiyorsun Nehir bebek? Aa, sen süt mü istiyorsun anneciğim? Ben sana zaten süt getirmiştim bak. Sen ağladığını duymuştum. Hadi iç bakalım sütünü Nehir bebek. Damla bebek sen ne yapıyorsun? Sen de istiyor musun süt? Önce kardeşi içsin sonra sana verelim, tamam mı? Önce Nehir bebek içsin sütünü. Güzel mi Nehir bebek?
Evet.
Hadi iç bakalım anneciğim, sonra uyuyacaksın değil mi sütünü içtikten sonra? İçmiyor musun anneciğim? O zaman biraz da Damla bebek içsin. Sen kalk biraz da o yatsın. Damla bebek gel biraz da sen iç sütünü. Gel yat buraya Damla bebek. Yat bakalım buraya. Hadi Damla bebek biraz da sen iç sütünü bakalım. Nehir bebek içti, sıra sende anneciğim. Aferin benim bebeklerime ya. Bunlar ne kadar güzel bebekler böyle ikisi de. Şunlara bakın. Aa, ikisi de süt içiyor bebeklerimin. Güzel mi Damla bebek? İçmeyecek misin? Doydun mu anneciğim? Hadi o zaman güzelce oynayın siz kardeş kardeş. Nehir bebek senin uykun mu geldi? Hadi gel o zaman seni uyutalım anneciğim biz. Yat bakalım Nehir bebek. Nehir bebeğin çok uykusu gelmiş ya. Ben onu biraz uyutayım da uyusun. Damla bebek sen neden zıplıyorsun ama kardeşin uyumaz ki sen zıplarsan. Şuna baksana, çok küçük bu bebek. Baksana ablası ağlıyor, ses yapma diyor. Ağlıyor ablası, ses yapma diyor. Anneciğim zıplama. Hadi akıllıca otur anneciğim. Ses yapma da uyusun kardeşin. Aferin benim kızıma. Abla oraya oturdu bak, hadi uyu bebek. Hadi Nehir bebek uyu hemen. Nehir bebeği e. Ablası da orada oturdu akıllı akıllı, ses yapmıyor bak, kardeşim uyusun diyor. Aferin benim kızıma. Uyudun mu Nehir bebek? Çok mu uykun geldi? Ay inanmıyorum. Çok tatlısın sen ama. Çok küçüksün. Ellerin de küçücük. Ağzın burnun da küçücük senin Nehir bebek. Hadi anneciğim uyusana artık. Sen bir daha mı süt istiyorsun? Aa, al o zaman bir daha süt iç bakalım. Ay küçük bebeğim benim ya. Öyle süt içiyor, şuna bakın. Çok acıkmış galiba bu bebek. Çok mu acıktın sen Nehir bebek?
Evet.
Ablası gelsene buraya. Bak kardeşin süt içiyor, gel yanına bak kardeşine. Gel anneciğim.
Bak ablası süt içiyor burada. Aa, sen de bebeksin, bakayım sana. Sen de küçük bebek oldun Damla. Nehir de küçük bebek. Sütünü içiyor küçük bebek, hadi. İçmiyor musun anneciğim? Ama uyuman gerekiyor artık. Çok geç oldu saat anneciğim. Uyku saatimiz geçti bir tanem. Hadi bakalım. Anneciğim ne oldu? Uyumak istemiyor musun sen? Neden ama? Kalk o zaman, hadi oynayın biraz ablayla. Oynayacak mısınız? Tamam o zaman hadi oynayın. Anneciğim koltukta zıplama ama düşersin.
Ben burada.
Hayır anneciğim, koltukta zıplarsan düşersin ama. Hayır hayır, zıplamayın çocuklar. Çocuklar zıplamayın koltukta. Anneciğim düşersiniz.
Ben biraz dedim.
Neden uyumadın sen anneciğim?
Çünkü
Birazcık uyusaydın ama keşke. Uykun yok muydu? Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada anneciğim? Neden zıplıyorsunuz koltuğun üstünde? Ama düşeceksiniz aşağıya. Anneciğim aşağı düşersiniz, zıplamayın bak bir yeriniz kırılır. Ama böyle oyun oynanmaz ki, başka bir oyun oynayın. Aa bak düştü. Nehir, ay Nehir de düştü, inanmıyorum. <laughs> Çocuklar ben size demedim mi ama düşersiniz diye. Anneciğim düştün bak. Yüzün kanıyor. Bak buran yaralanmış anneciğim. Düştüğün için yüzün yaralandı. Nehir'e bir şey oldu mu? Nehir sana da bakalım. Sende bir şey var mı? Bir yerin acıdı mı anneciğim?
evet.
Neren acıdı?
Kafam acıdı.
Kafan mı acıdı? Ama bir daha koltukta zıplamayın o zaman, tamam mı?
Tamam.
Damla bakayım yüzün çok mu acıyor? Aa kızım ne yaptın ya? Kendini yaraladın. Bir daha sakın koltukta zıplamak yok, tamam mı anneciğim? Hadi kalkın bakalım şimdi. Bir daha da koltukta zıplamıyorsunuz, tamam mı kızlar? Güzel güzel oyun oynuyorsunuz. Hadi şimdi başka bir oyun oynayın. Gelin bakalım. Başka güzel bir oyun oynayalım. Kızlar şimdi çok güzel bir oyun oynayalım sizle. Ne oynayalım siz bulun oyunun ismini. Ne olsun? Nasıl bir oyun oynayalım sizle bugün?
Ne oynayalım biliyor musun? Ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Biliyor musun?
Ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Söyle bakalım ne oynamak istiyorsunuz?
Araba yarışı.
Araba yarışı. Arabalarınızla mı oynamak istiyorsunuz? Hadi o zaman koşun getirin arabalarınızı, oynayalım anneciğim. Koş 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 odadan getirin hepsini de. Arabalarınızı alın çocuklar.
Ben de.
Ama bir tane değil, bir sürü araba var burada. Gel alın hepsini de. Bak bunları da alın gel.
Hayır,
Bak burada da var arabalar. Hepsini alın gel.
ben de ben.
Al bunları da. Başka yok mu arabalarınız? Bir sürü araba vardı burada.
Yok. Şimdi var. Şimdi.
Hadi alın hepsini de arabalarınızın.
Yok.
Aldınız mı?
Aldık. Aldık.
Hadi koşun koşun çocuklar, oynayalım. Gel Nehir Sarı. Bekliyorum anneciğim, hadi getir arabalarını. Getir bakalım arabaları, koş.
Ben geleyim.
Aferin. Hadi koyun bakalım şimdi çocuklar buraya. Getir Nehir, buraya gel, halının üstüne doğru gel anneciğim. Yere oturma, buraya gel. Buraya yaklaş. Hadi kızlar oynayalım şimdi arabalarımızla. Kaç tane arabanız var bakayım anneciğim? Aa, ne kadar çok arabanız var. Aslında daha çoktu. Niye hepsini getirmediniz anneciğim? Bak bir tane de koltuğun altında görünüyor araba. Bak ben orada sarı bir araba görüyorum. Bak bu koltuğun altında görünüyor. He, onu da getir. Tamam. Hadi bakalım şimdi oynayalım çocuklar. Hadi arabaların renklerini söyleyin bana önce. Hangi renk arabalarınız?
Anne, benimki turuncu.
Evet Damla sen doğru bildin anneciğim. O turuncu. Öbürü hangi renk yanındaki?
Mami.
Aferin kızım, maviyi de bildi.
Bu da mavi turuncu.
Sarı anneciğim o. Sarı renk. Onun yanındakini de söyle.
Bu ne biliyor musun?
O hangi renk?
Mami. Mami.
Bu hangi renk anneciğim?
Sarı renk.
Evet, içinde maviler de var değil mi? Hem sarı hem mavi. Şimdi sıra Nehir'e geldi. Şimdi sıra Nehir'de. Nehir'cim şimdi sen söyle bakalım bize arabaların renklerini. Hadi anneciğim.
Söyleyemem ben.
Söylersin, Damla sana yardım etsin. Anneciğim şimdi Damla ablan sana yardım etsin. Hadi Damlacığım yardım et, Nehir'e söylesin renkleri. Hangi renk o? Söyle bakalım hadi, hangi renk Nehir?
Turuncu.
Aferin sana. Öbürü hangi renk?
Renk.
Sarı renk.
Sarı renk.
Öbürü hangi renk?
Gri renk.
Kırmızı o. O kırmızı. Onun yanındaki hangi renk?
Bu.
Sarı.
Bunu bir anne.
O da gri.
Green. O da green.
Gri renk.
Green.
Aferin size çocuklar. Siz bütün renkleri öğrenmişsiniz. Alkış. Kızlar bizim daha çok arabamız vardı aslında. Neden bu kadar getirdiniz? Oyuncakların içinde daha çok araba vardı. Hadi gelin onları da getirelim. Koşun. Alın oyuncaklarınızı. Aldınız mı anneciğim? Tamam onu da al. Başka var mı araba? Bakalım Nehir başka ne var?
Burada.
Tamam sen de onu al.
Ne yapıyor musun? Evet, gel.
Bakalım bu neymiş?
Bu. Anne bu ne?
Tamam hadi siz arabaların hepsini doldurun kızım. Hepsini alın.
Ben.
Aldınız mı çocuklar arabalarınızı? Hadi bakalım öbürlerinin yanına koyun da oynayalım. Aa, çocuklar arabalarımız nereye gitti anneciğim? Evet, biz arabaları buraya koymuştuk. Nereye kayboldu bu arabalar şimdi? Kızlar biz buraya bırakıp gitmedik mi hepsini de? Aa, nereye kayboldu bu arabalar? Bir bakın bakalım çocuklar bize. Ama buraya koymuştuk anneciğim, halının üstüne bırakıp gitmiştik. Nasıl oldu bu? Kim aldı acaba? Bildiniz mi anneciğim? Nerede arabalarımız? Almadınız mı anneciğim oyuncaklarımızı? Kim aldı acaba çocuklar? Nereye gitti bu oyuncaklar? Aa, ne oldu acaba bu oyuncaklarımıza bizim kızlar? Kim geldi de aldı bunları? Tamam, biz bunları yeni getirdik. Az önce burada biz başka kırmızı araba falan bırakmıştık ya anneciğim buraya.
Evet.
Buraya koymuştuk halının üstüne. Sizle beraber renklerini saymıştık hatta. Bir anda kayboldu biz içeri gidince. Aa, ne oldu acaba? Kızlar arabalarımızı kim aldı acaba anneciğim? Aa, kapı mı çalıyor çocuklar? Bir dakika. Gelin bakalım bir kapıyı açalım. Kim geldi?
Gördü mü geldi?
Yok anneciğim, ne öcüsü? Kim o?
Ben
Buyurun.
dışarıda bir tane sarı el gördüm, sizin arabaları kaçırmış.
<gasps> Gerçekten mi? Aa, aldınız mı siz elinden? Ay çok teşekkür.
Ben dışarıda oynuyordum.
Aa, öyle mi? Gel bakalım, gel sen de oyna hadi çocuklarla. Sen zaten Nehir'le Damla'nın arkadaşısın değil mi? O yüzden mi aldın, kahramanlık yaptın? Kızlar bak, arkadaşınız o eli yakalayıp elindeki arabaları alıp getirmiş size. Teşekkür edin arkadaşınıza. Kızlar arkadaşınıza teşekkür edin. Bak sizin için getirmiş arabaları yakalayıp o hırsızı. Teşekkür edin arkadaşınıza.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Eymen abisi. Oyuncaklarımızı bulup getirdin. Sen dışarıda mı oynuyordun Eymen abileri? Ne yapıyordun dışarıda?
Topum da oynadım.
Ha, sen top oynarken nasıl gördün onu peki? Nasıl yakaladın sen onu Eymen abisi?
Bir sarı eldivendi. Eli yoktu ama insan değildi.
Sen onu görünce dedin ki aa, kesin bu benim arkadaşlarımın arabalarını mı kaçırdı dedin.
Mezde eliydi.
Ha, Wednesday'in eliydi. Sen de dedin ki bu oyuncaklar kesin benim arkadaşlarımın oyuncağı mı dedin. Nasıl aldın elinden peki?
Tabii bir buna mezdeyin şeyini aldım. Bir yumruk attım, bayıldı gitti.
<laughs> Aa, gerçekten mi? Sen bir süper kahramansın o zaman. Gördünüz mü kızlar? Sizin süper kahraman bir arkadaşınız var. Çok güçlü. Sizin oyuncaklarınızı alıp getirmiş hemen.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Oyun mu oynuyorsunuz anneciğim?
Evet, arabalarla oynuyoruz.
Aferin benim çocuklarıma. Ne oynuyorlarmış bakayım? Ay çocuklar kapı çaldı galiba gene. Bir bakalım mı kim geldi anneciğim? Gelin kapıya bir bakalım. Kapı çalıyor. Aa çocuklar bu kim?
Evet.
Evimize bir bebek gelmiş. Anneciğim bu kimmiş? Gel içeri alalım, soğukta üşümesin bu bebek. Gel bakalım küçük bebek, sen kimsin? Kim getirdi seni bizim evimize?
Ben gidiyorum.
Ay çocuklar bu sevimli bebeği bizim evimize kim bıraktı acaba? Aa ne kadar tatlı bir bebek bu böyle. Gel bakalım gel, seni kim getirdi bizim evimize? Ay bu daha konuşamıyordu anneciğim, o kadar küçük ki. Şuna bak, battaniyeye de sarmışlar bunu. <laughs> Eymen gördün mü? Aa yazık, buna bir süt getirin çocuklar, acıkmış herhalde bu, o yüzden konuşmuyor. Getir anneciğim, şuraya bir yatıralım bebeği önce. Dur, bebeğin gamzesi de var. Ne kadar tatlı bebek bu böyle. Getirdin mi anneciğim bebeğimizin sütünü? Al bakalım küçük bebek, acıktın mı? Aa bunu kim getirdi bıraktı bizim evimize ya? Annesi falan yok mu acaba bunun çocuklar?
Yok galiba.
Çocuklar bu bebeğin annesi yok mu acaba?
Yok galiba.
Aa tut anneciğim sütünü içsin, gel tut, kendi içemiyor. Şöyle yardım et de sütünü içsin, tut anneciğim. Eymen kim getirdi acaba bunu bizim evimize?
Bilmiyorum.
Ay çok şaşırdım ben görünce çocuklar, bu bebeği kim getirmiş olabilir? Ne yapacağız biz çocuklar? Biz buna bakamayız ki ama. Aa, ne yapalım çocuklar, polisi falan mı arasak acaba, annesini bulsunlar gelip. Ne yapalım çocuklar, arayalım mı annesini bir çıkıp dışarıya, bulabilir miyiz acaba?
Ağlıyor.
Ay ağlıyor bebek, dur anneciğim ağlıyor. Ne oldu küçük bebek? Neden ağlıyorsun sen? Sütünü de içiyorsun, karnın doysun iyice de anneni bulalım, tamam mı senin neredeyse?
Tamam.
Aa konuşuyormuş çocuklar bu bebek. Konuşmayı da biliyor, baksana Damla. Konuşmayı biliyormuş aslında bu Eymen. Gördün mü bak, konuşabiliyormuş. Ay yazık, üşümüş mü ne yapmış bu, baksana battaniyesi de var üstünde bir de. Çok tatlı.